Yani tek şundan ısıtmışsanız yine iyi, fena değil.
AK Parti Malatya Milletvekili Mustafa Şahin, Ensar Vakfı Malatya Şubesi'ni ziyaret etti. Milletvekili Mustafa Şahin'in ziyaretinden dolayı memnun olduklarını dile getiren Ensar Vakfı Malatya Şube Başkanı Yardımcı Doçent Doktor Ahmet Küçük, Milletvekili Mustafa Şahin'in Ensar Vakfı Malatya Şubesi'nin açılışından beri kendilerine destek verdiğini ifade etti.
Mustafa Şahin Bey öteden beri, Ensar Vakfı'nın açıldığı ilk günden beri kendisini yanında gördüğümüz, bize desteğini veren ve bizim de saygı duyduğumuz, sevdiğimiz Malatya'mızın güzide bir milletvekili. Kendisine ve ekibine, arkadaşlara hoş geldiniz diyorum. Bu açıdan e, siyasilerle birlikte zaman zaman bu tür toplantılarımız, bu tür e, temaslarımız, düşünce alışverişlerimiz oluyordu. Biz bundan memnunuz elhamdülillah.
Ensar Vakfı'nın çalışmalarını yakından takip ettiklerini ve bu çalışmalarından dolayı kendilerini kutladıklarını belirten Mustafa Şahin ise vakıf kültürünün çok önemli bir miras olduğunu söyledi.
Tabii yakın bir tarihte kuruluşu gerçekleşen ve açılışında birlikte yapmış olduğumuz bu nadide vakıflarımızdan bir tanesi olan Ensar Vakfı'nın yapmış olduğu çalışmalarından dolayı ki yakından takip ediyoruz. Gerçekten sizleri kutluyoruz. Gerek başkanımızı ve ekibini. Özellikle e, bütün gençliğe vermiş oldukları güzel programlar, çalışmalar neticesinde bugün çağımızın gerçekten bir hastalığına dönüşmüş olan gençliğin böyle ruhsuz, köklerinden uzak, ne e, yaşantılarının neye yönelik olduğundan bir haber, boşlukta olan bir gençliğin oluşmaması için ciddi bir çalışmalar yapıyorlar. Böyle kültürel faaliyetler, gerekse barınma noktasındaki yapmış olduğumuz evler ve yurtlarla e, boşta kalan, en azından e, Kredi Yurtlar Kurumu'nun bu konuda yeterli kontenjanı olmayan bölgelerde en azından karınca kadarınca işte belli bir oranda insanlarımıza, gençlerimize, evlatlarımıza bu imkanları oluşturduğumuz için de ben bütün emeği geçenlere teşekkür ediyorum. E, Vatanını, milletini, ülkesini ve insanlığı seven, hayatlarını bu uğra vakfeden gençlerimizin oluşmasına çaba sarf eden bu vakıflarımızın ayakta kalması için bizler de elimizden geleni yapıyoruz.
Paralel yapının vakıf kültürünü zedelediğini ve insanların iyi niyetini suistimal ettiğini kaydeden Şahin, P K K terör örgütünün fiziksel işgal ve çatışmanın yanında bölgedeki gençlerin zihinlerini işgal ettiğini ve kültürel değerleri tahrip ettiğini ifade etti.
Hiçbir zaman için vatandaşımızın kabul etmeyeceği sonuçları itibariyle o işte adına cemaat mı dersiniz, paralel yapı mı dersiniz, başka bir oluşum mu dersiniz? Yani milletimizin karşısına çıktıkları yüzle ama diğer taraftan belki üç boyutlu bir Ee, şeyden oluşum içerisinde insanlarımıza hep farklı taraflarını göstererek insanlarımızın himmetlerini, kurbanlarını, adaklarını, infaklarını, zekatlarını alarak bunları nerelere harcadıklarını ancak özellikle on yedi yirmi beş Aralık'tan sonraki asıl niyetlerini ortaya koyduklarını gördük. Ve ben bunların bir daha bu ülkede hayat bulmayacaklarını ümit ediyorum. Ben eminim bundan sonraki süreç içerisinde inşallah bir daha orada mazlumların kanının akmayacağı, şehitleri vermeyeceğimiz günlerin çok yakın olduğunu biliyoruz. Ondan sonraki süreç içerisinde tekrar o zihinsel işgallerin de bertaraf edilmesi için hükümetimizin ve sivil toplum örgütlerimizin işte burada bugün Ensar Vakfı'nın, vakfımız dahil olmak üzere buna benzer bir takım vakıf ve kuruluşların, derneklerin inşallah üzerine düşeni yapacakları ümidindeyim ben.